Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün OSM'de Lig'de 8. haftada Hellas Verona'ya karşı olan maçımız başlatıyorum. Şimdi bakalım kaç kaç noktalanacak maçımız, kaç kaç bitecek. 5. dakikada Perez'le atak geliştiriyor Hellas Verona, şutunu çekiyor ve sonuç gelmedi Hellas Verona için. Bir gol şansıydı Perez'le. Dakikalar 7'yi gösteriyor. Roberto Firmino ile atak geliştiriyoruz. Firmino geldi, vurdu. Sonuç gelmedi. Firmino bakalım bu maçta gol atabilecek mi? Şimdi Roberto Firmino ile serbest vuruş kullanıyoruz. Şutunu çekti. Sonuç gelmedi. Serbest vuruşları Firmino'ya vermiştim. Evet, ataklarımız devam ediyor. Van Dijk'la bir atak geliştiriyoruz. Van Dijk vurdu ama vuruşunda sonuç gelmiyor. Gol bulamadık. Hellas Verona'da bir sakatlık var. Faraoni sakatlanmış, yerine Davidovic girmiş. Peki sarı kart görüyor. Carvalho'nun ortasında Van Dijk'la bir atak daha geliştiriyoruz. Bakalım Van Dijk golü atamadık. Evet. Lazovic sarı kartı görüyor Hellas Verona'da. Hazard'ın pasında Roberto Firmino ile atak geliştiriyoruz. Roberto Firmino vurdu ama golü atamadı Roberto Firmino. Milinkovic Savic ile bir atağımız var. Milinkovic Savic vurdu ve 41. dakikada golü buluyoruz. Milinkovic Savic ile asiste Toni Kroos'tan geldi ve ilk yarı bu golle noktalandı. İlk yarı bitmeden golü bulduk. Bakalım ikinci yarı nasıl bir skor ortaya çıkacak. Şimdi Benassi ile atak gelişiyor Hellas Verona bu arada. Benassi vurdu. Sonuç gelmiyor. Evet, Benassi'den pas ve Perez'le bir atak daha geliştiriyor Hellas Verona. Perez vurdu ve skoru eşitlediler. Perez attı. Benassi asist. Hemen ikinci golü bulmamız gerekebilir. Şu an 1-1 durum. Dakikalarda 58. Çok fazla zaman kalmadı gibi golü bulmalıyız şu dakikalarda diye düşünüyorum. Evet, Pique'nin çalımında Harry Kane'i topla buluşturdu. Harry Kane vurdu. Sonuç yok Harry Kane.
Evet, dakikalar akıyor. 80. dakikada Roberto Firmino. Hadi Firmino atarsın. Firmino. 80. dakikada asist Toni Kroos'tan Roberto Firmino 2-1'e getirdi maçı. Ve bizi 3 puana yaklaştırdı son dakikalarda. Bakalım. Eğer Hellas Verona bir gol bulamazsa 3 puanı hanemize yazdıracağız. Hazard röveşteye kalkıyormuş. Dakikalar 87'deyken ve sonuç gelmedi. Hazard'la geliştirdiğimiz atakta ve son düdük çalıyor. Bu 8. hafta mücadelesinde Hellas Verona'ya karşı olan maçımı 2-1 kazanıyorum ve 1-3 puan daha alıyoruz. Şöyle göstereyim. Toni Kroos'un bu maçta 2 asisti var. Formlu oyuncuların önemini bir kez daha anlamış oluyoruz. Toni Kroos baya güzel takıma katkı sağlıyor. Şöyle 18 şut çekmişiz. İkisi gol olmuş. Yani daha fazla gol bulabilirdik 18 şuttan. Bakıyorum. Kornerler 12'ye 1. Fauller 12'ye 13. Sarı kartlar bir sarı karta bir sarı kart. Dizilişlerimiz aynı. 4-3-3-B ikimizin de toplu oynamada %62 %38'miş. Şöyle oyuncu puanlarına baktığımda Schmeichel 6 oynamış. Düşük olarak gördüğüm takımda. Valverde 7, Pique 7. Geriye kalanlar bakıyorum 8 ile 9 oynamış. Van Dijk 9, Toni Kroos 9, Milinkovic Savic 9 ve geriye kalanlar da 8 oynamış. Şöyle göstereyim. Onlar da Cancelo, Carvajal. Ondan sonra bakıyorum Harry Kane, Hazard. Evet, bu şekilde oyuncu puanları, Hellas Verona'nın oyuncu puanlarına da buradan bakabilirsiniz. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle hemen ligdeki diğer sonuçları göstereyim. Önce puan durumunu göstereyim. Parma, Lazio, Spezia, Juventus, Napoli, Sampdoria, Roma, Sassuolo, Inter, Udinese, Benevento diye devam eden bir sıralama var. Bu haftanın sonuçlarına bakıyoruz. Sampdoria, Sassuolo maçına bakalım. Şöyle yüklensin maçımız. Sampdoria 1, Sassuolo 1. Maçta Raspadori golü atmış. Sassuolo adına bakıyorum Sampdoria Gabbiadini ile karşılığı vermiş. Maç adamı Marquinhos olmuş. Şöyle bakıyorum. Sampdoria 1, Sassuolo 1.
16 şutta 1 gol ve 8 şutta 1 gol. İsabet oranları plan. Kornerler 2'ye 6, fauller 24'e 16. 4 sarı karta 3 sarı kart. Dizilişler 4-3-B'ye 4-3-3A. Toplu oynama %61'e %39. Şöyle oyuncu puanlarını da sizlere göstereyim. Her iki takımın da. Evet, bu şekilde. Bir sonraki maç Spezia Milan arasında Spezia bu maçı 4-0 kazanmayı başarmış rahat bir skorla. Şöyle bakıyorum, Bruno Fernandes ile golü bulmuşlar 43. dakikada. 43. dakikada. 63. dakikada Ansu Fati penaltıdan golü atmış. Ondan sonra 87'de Fati ve 83'te Fati ve ardından 87'de Fati bir kez daha golü atmış ve bu maçta 3 gol birden atmış Fati. Şöyle maçın adamı da Fati olmuş. Bayağı güzel bir performans sergilemiş Fati. Ve Spezia bu maçtan 3 puanı alan taraf olmuş. Şöyle istatistikleri de sizlere göstereyim. 15 şuta 1 şut. Milan 1 şut çekmiş bu maçta. Bu şekilde oyuncu puanlarını da sizlere göstermiş olayım Spezia Milan mücadelesinde. Napoli Cagliari mücadelesine bakalım. Napoli 3-1 kazanmış bu maçı. Sottil ile golü bulmuş Cagliari, 6. dakikada asist Serri'den gelmiş. Napoli 24. dakikada Mane ile, 27. dakikada Ramos'la ve 83. dakikada Ruiz ile golü bulmuş ve maçın adamı Mane olmuş. Şöyle istatistikleri de sizlere gösteriyorum. Şöyle aşağı indim. Oyuncu puanlarına da bir bakalım. Şöyle göz atalım. Ve bunları da gösterdikten sonra bir sonraki maça geçiyorum. Napoli Cagliari mücadelesinden sonra Torino Roma maçına bakıyoruz. Roma 3-0 kazanmış bu maçı. 23. dakikada Cristante ile golü bulmuşlar. Asist Diawara'dan Roma golü bulmuş. 50. dakikada Diawara bu sefer golü atan oyuncu olmuş ve 56. dakikada Dzeko golü atmış ve maç adamı Cristante olmuş. Şöyle istatistikleri gösteriyorum. Aşağıya indim. Oyuncu puanlarına baktığımızda bu şekilde.
Torino'da bayağı düşük puanlar var oyuncular. Bu şekilde Torino Roma mücadelesi de bu şekilde. Crotone Juventus mücadelesine bakalım. Juventus 5-0 kazanmış bu maçı, rahat bir galibiyet almış. 10. dakikada De Bruyne golü atmış. Ronaldo golü atmış. De Ligt gol atmış. Pogba ve Heung-min Son'la golü bulmuşlar. Bu şekilde 5 gollü bir maç ortaya çıkmış. De Bruyne, Ronaldo, De Ligt, Pogba ve Heung-min Son golleri atanlar. Maçın adamı Cristiano Ronaldo olmuş. 17 şutta 5 gol bulmuş. Juventus şöyle gösteriyorum. Topla oynama %70'e %30'a %70. Oyuncu puanlarına baktığımızda da yine görüyorsunuz oyuncu puanlarını. Bu maçta bu şekilde noktalanmış Juventus Crotone mücadelesi. Şöyle aşağıya indim. Parma Genoa mücadelesini Parma 5-0'lık rahat bir skorla kazanmış. Salah'la golü bulmuşlar ilk golü. İkinci gol Sterling'den, üçüncü gol Diego Carlos'tan. Sonraki gol Sterling ve bu maçtaki son golü Salah kaydetmiş ve maçta böyle onun golünden başka gol olmamış ve 5-0 galibiyetle ayrılmış sahadan Parma Genoa karşısında. Yine maçın adamı da Salah olmuş. İstatistikleri sizlere gösteriyorum burada bu şekilde. Bakabilirsiniz. Oyuncu puanlarına da böyle bakıyorum. Evet. Bu maçta böyle Parma Genoa mücadelesi. Şöyle iniyorum aşağı. Bologna Udinese maçına bakalım. Yüklensin bakıyorum. Evet. Bologna 8. dakikada Samara ile golü bulmuş. Ve karşılığında Forestieri golü atmış. Forestieri bir gol daha atmış Udinese adına ve Forestieri bir gol daha atmış ve maçta 3 gol atmış Udinese adına. Maç adamı Forestieri olmuş.
Şöyle bakıyorum oyuncu puanlarında Forestieri 9 mu almış? Aynen. Forestieri 9 puan almış bu maçta. Evet, Udinese 3 puanı alan taraf olmuş. Şöyle bakıyorum Inter Fiorentina mücadelesi. Inter 1-0 kazanmış. Bakalım 72. dakikada Pinamonti ile golü bulmuş Inter ve maç bu şekilde noktalanmış 1-0 Inter'in galibiyetiyle Fiorentina karşısında. Maçın adamı Pinamonti olmuş. İstatistiklere bakabilirsiniz. Şöyle. Oyuncu puanları da yine burada gözüküyor. Pinamonti 8 puanla oynamış. Şöyle hemen 6 aldım. Bir sonraki maç Atalanta Benevento arasında. Bakalım. Atalanta 2-0 kazanmış bu maçı. Şöyle bakıyorum Miranchuk'la golü bulmuş. Asist de Roon'dan ve Sutalo'yla golü bulmuş. Asist Ruggeri'den. İkinci yarıda bu şekilde olan şeyler. Maç adamı Sutalo olmuş. Bakalım. Sutalo aynen. 8 ortalamayla oynamış bu maçta. Evet. Ligdeki sonuçlar bu şekildeydi. Ligde şu an sonuçlar bu şekilde. Bir sonraki haftada Fiorentina'ya karşı oynayacağım. Evet, diğer maçlarda bakıyorum Inter Parma'ya karşı, Cagliari Bologna'ya karşı, Juventus Genoa'ya karşı, Hellas Verona Napoli mücadelesi var. Roma Atalanta maçı var. Milan Crotone maçı, Udinese Sampdoria maçı, Sassuolo Torino mücadelesi ve Benevento'da Spezia'ya karşı oynayacakmış. Şöyle hemen geldim buraya. Şöyle yaptığım transferleri falan sizlere göstereyim. Transfer listesine gidelim şuradan. Bu maçtan önce aldığım ismi göstereyim. Schmeichel'ı aldım kaleye. Daha iyisini de alacağız gibi duruyor. Fiorentina maçı başlamadan önce Loris'i alabilirim gibi ama şu an biraz daha pahalı. Beklemeyi de düşünüyorum aslında ama eğer çok acil olmazsa biraz daha beklerim Loris'in fiyatının düşmesini. Bakalım, duruma göre bir şeyler yapacağım maç başlamadan. Belki hücuma birini de alabilirim çünkü şöyle göstereyim.
Dizilişimiz bu şekilde. Hazard'ın yerine bir kanat oyuncusu da alabiliriz. Bir de Harry Kane mesela şöyle göstereyim. Defansı 8, yani forvet oyuncusu. Firmino'da defansı 19 ama yani bu da aslında forvet oyuncusu. Yani forvete koymam lazım Harry Kane'in yerine ama şu an böyle yapıyoruz. Mesela Hazard'ın defansı 47. Defansının 30'dan yüksek olması önemli. Kanatları kullan taktiği yapıyoruz bir de. Yani bizim kanat oyuncularıyla kadromuzu geliştirmemiz lazım. Şöyle transfer listesine bakıyorum. Mesela Di Maria kanat oyuncusu. 44 defansı var. Ama şu an bayağı pahalı gibi duruyor. Mesela şöyle bakayım, kanat oyuncusu var mı başka? Tam yok gibi. Yani Bernardo Silva 24 defansı varmış. Orta sahaya Havertz gelmiş. Bu arada 21 yaşında genç bir oyuncu. Yani alıp geliştirilebilir. Şöyle bakıyorum başka kimler gelmiş diye. Torres alınabilir yine, fiyatı biraz daha düşerse yani uygun fiyatlara gelmeye başlamış fiyatı. Şöyle bakıyorum, bize bek lazımdı. Hücumcu bek. Chilwell 24 hücumu var. Evet, kalede de Lloris var şu an. Ederson var. Ve formda bir kaleci var. Şöyle gösteriyorum. Evet. Bunlar da bu şekildeydi. Bakalım bir sonraki haftada nasıl sonuçlar ortaya çıkacak. Parma'yı geçebilecek miyiz bakalım puanda. 17 gol attık. 2 gol yedik. Şöyle en golcü de en üstte Thomas Müller var. Bizden Hazard var 9. sırada. Asiste bakıyorum. Toni Kroos 3 asisti var. 3 maçta 1 gol 3 asist yaptı. Yani formda oyuncular bayağı önemli. Görüyorsunuz iş yapıyorlar. Şöyle en çok katkı verenlerde birinci sırada Ronaldo var. 5 gol 2 asistle ve Salah da yine aynı şekilde 5 gol 2 asist. Ruiz 3 gol 4 asist. Yani bunlar üst sıradaki oyuncular, en çok katkı verenlerde. Şöyle en güçlüyü falan sizlere de göstereyim. Seriler filan.
Bunlar böyle. Kadro değerinde şu an birinci sıradayız. 268 milyon kadro değerimizle ve üstüne 52 milyon daha param var. Onu da göz önünde bulundurmanız lazım. Bulundurmak lazım. Şöyle iniyorum basın odasından. Bakıyorum haftanın takımına. Oblak, Napoli'den Van Dijk. Bizden Chiellini, Juventus'tan Skriniar, Inter'den Kolarov, Inter'den ve Kroos bizden, Milinkovic Savic bizden, Kimmich Parma'dan, Fatih Spezia'dan, Forestieri Udinese'den, Salah Parma'dan. Haftanın takımı da bu şekilde olmuş ve artık videonun sonuna geldik gibi. Şöyle hemen antrenörleri de ayarlayalım. Şöyle Jesus gelişsin biraz. Orta sahada Savic'i geliştirelim. Şöyle bakıyorum. Buradan kim gelişsin? Carvalho geliştirelim hadi. Buradan Schmeichel gelişmiyor ama şöyle Schmeichel'da koydum, hani etkinlik var ya. Biraz ekstra oyuncu ilerlemesi diye belki %100 gelişim olabilir. Dediğim gibi evet. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.